Günaydın gurular. Bir başka bölüme hoş geldiniz. Umarım e, güzel bir gün geçiriyorsunuz. Bitcoin seksen dört seviyesinde dün seksen iki seksen bire kadar düştü. Harekete geçtim. Yaklaşık şu an bir Bitcoin işlemim var. bire düştüğünde iki buçuk Bitcoin civarı aldım. İşleme daha fazla Bitcoin ekledim ama tüm yapay zekalar kısa pozisyona geçince kapattım. Biz ChatGPT, Gemini Pro üç, Grok dört Heavy hepsi dün Bitcoin'de kısa pozisyona girdi. İşlemi bire düşürdüm. Bitcoin grafiklerine bakacağız. Ethereum'a bakacağız. Hafta sonu şu an, şu anda sadece Google tutuyorum ve Bitcoin, Ton ve Uni'de pozisyon oluşturuyorum. Ve bu pozisyonları fiyatlar düştükçe artıracağım. Nvidia ve Tesla'ya da dönmek istiyorum. Ekim'deki zirve seviyelerinde sattım. Almak istiyorum. Pek geri çekilmediler. Tesla ve Nvidia'da ciddi düşüş yok. Belki yüzde on veya Tesla'da yüzde on dört civarı. Ama güçlü bir geri çekilme olduğunda tekrar girmek istiyorum. Abone ol butonuna basın, beğeni tuşuna tıklayın ve bildirimleri açın. Şimdi Bitcoin için teknik analize geçelim. Gidiyoruz. Bu, budu, pudu, B D B. Altının burada beş bin beş yüz yeni rekor seviyesinden beş bin altı yüze ve sonra dört bin sekiz yüze düştüğünü görüyoruz. Hayır, dört bin altı yüz destek seviyesine kadar düştü. Ve bu birkaç saat içinde gerçekleşti veya dünkü piyasada. Yani şuradan. Biz o altın bir günde yüzde on altı düştü. Piyasa değeri açısından bu trilyonlarca dolar demek ilginç. Yani şu an altının ilk direnci, altının beş bin altı yüzde gördüğü ilk güçlü direnç destek şimdi aylık ve yıllık destek seviyesinde, yani dört bin üç yüzde. Burada takip etmezdim. Dün yüzde yüz veya yüzde iki yüz ralliden sonra büyük pozisyon almamayı uyarmıştım. Çok dikkatli olun. Altın yüzde on altı düşüş yaşadı. Tesla, SpaceX ve X A I'yi birleştirebilecekleri haberiyle yüzde üç yükseldi. Ve eğer Tesla SpaceX ile birleşirse bu Tesla sahiplerinin SpaceX ve X A I'yi de alacağı anlamına gelir. Piyasanın geri kalanı çok durgun. Google gün içinde sabit, tüm zamanların en yüksek seviyesine yakın. Meta, dün kazançlarda yüzde onluk büyük bir ralliden sonra yüzde iki düştü. Bitcoin'e geçelim. Haftalık grafiklerde Bitcoin iki bin yirmi ikiye kadar uzanan çok önemli bir trend çizgisini kırdı. Şimdi Bitcoin'in bu çizginin altında olduğunu görebilirsiniz. Çizginin altında kapandı. Bitcoin göstergesi hala kırmızı satış sinyali veriyor. Kripto Guru Bot da hala kırmızı satış sinyalinde. Pardon, Guru kırmızı satış ve Bitcoin göstergesi ikisi de satış sinyali veriyor. Bitcoin stokastikte günlük bazda aşırı satıldı ve Bitcoin göstergesi dokuzda satış sinyali verdi. Geçen hafta o işlemi on dört bin dolar karla kapattığım zamandı ve şimdi buradayız. Şu anda hala açık bir Bitcoin işlemim var. iki K'ya düştü ve burada işlemler ekledim seksen birde ama işlemler ekledim sonra kapattım çünkü botların hepsi kısa pozisyona geçti.
Ama haftalık ve günlük olarak Bitcoin şu anda çok fazla satılmış durumda. Bu genellikle satın almaya başlamak istediğim zamandır. Günlük aşırı satılmış, dört saatlik her zaman dilimi aşırı satılmış. Bitcoin'de bir toparlanma görüyoruz. Botların hiçbirinde alım sinyali gelmedi. Hmm, burada görebilirsiniz. Şu anda açık bir Bitcoin işlemim var. üç yüz dolar zararda. Bir Bitcoin işlemi ama burada görebilirsiniz. Dün Bitcoin'i seksen iki ve seksen yedi bin beş yüze düştüğünde aldım. Şimdi seksen dörtteyiz. Ama tüm botlar kırmızı satış sinyalleri verirken burada almak istemiyorum. Şey, bu işlemde para kaybettim çünkü sekiz K'da seksen yedide uzun pozisyon açtım ve sonra kapattım. Yani bir bakıma başarısız bir işlemdi. Teknik detaylara geçelim. Zaman dilimlerinde pek iyi görünmüyor. dört saatlikte o büyük trend çizgisini kırıp aşağı düştük. Birden bir sekme aldık. Günlükte yukarı doğru büyük bir fitil var. Haftalıkta büyük bir sıçrama, güçlü bir sekme ama ana trend çizgisini kırıyor. Ama genelde biriktirmek istediğim zaman burasıdır. Ancak şu an destek bulduğuna dair işaret görmüyorum. Bu zaman olurdu. Kısa pozisyon zamanı yüz yirmi K'daydı. Bence uzun pozisyon zamanı Bitcoin'in zirve değerinden yüzde otuz üç otuz beş düzeltme yaptıktan sonradır. Ve şimdi Binance bir milyar dolarlık Bitcoin almayı taahhüt etti ve seksenin altına düşerse Safu fonunu artırıp daha fazla alacak. Bu ilginç. Günlük aşırı satım dört saatlikte de öyle ve bir sekme aldık. Saatlik olarak burada seksen bir K'da güçlü bir çift dip var. Birkaç saat önce bile seksen bir K'ya kadar düştü. Şu anda bir Bitcoin işlemim var. Ee, seksen ve sekizde emirlerim var. Aslında yarım Bitcoin için seksen bire bir emir gireceğim. Yarım Bitcoin için seksen bir K, yarım Bitcoin için seksen K, yarım Bitcoin için yetmiş dört K. Bu işlemi büyüteceğim. Dün oldukça büyük bir işlem yapmıştım. Aktif tutmak iyi olurdu. seksen iki, seksen iki, ikizi üçten aldım ve şimdi seksen dörtteyiz. Ama botların nerede short pozisyon aldığını göstereceğim. Bu bir elit trader grubu. Şimdi doksan iki üyeye ulaştı. on ikisi çevrimiçi. Yapay zekaların dördü de oy birliğiyle short pozisyon aldı. Gemini Türk Pro'da seksen dört K'dan short girdi. Yani şu anda Gemini'de short. ChatGPT beş nokta iki de seksen üçten short pozisyon aldı.
Samurai Elite Trader, buradaki traderlardan biri, çok iyi bir trader. O da short pozisyon aldı. Yani tüm botlar ve insan ChatGPT de Bitcoin'de short pozisyonda. Bu yüzden ticaretimi biraz azaltıyorum. Çünkü birçok kısa pozisyon aktif hale geliyor. Ethereum'a bakalım. Daha geniş bir resim görelim. Ve altında büyük bir düşüş var. Ethereum iki bin yedi yüzde riskli işlemdeki stop loss'a ulaştı ve iki bin dört yüze koyduğum işleme yaklaşıyor. Yine de böyle bir piyasada Ethereum bu simetrik üçgen kırılmasında aşağı yönü seçti. Ölçerseniz bu hedef yaklaşık iki bin yüz civarında olur. Bu yüzden işlemi iki bin yüze indireceğim. Bu da hem Ethereum hem Bitcoin böyle düşüyorsa Bitcoin'in daha da düşebileceği anlamına gelir. Kolay Ethereum iki bin yüz iki bin yüze gidebilir. Bu yüzden bu işlemi tutacağım. iki bin yüz stop loss, bin dokuz yüz elli Ethereum başına yüz kırk beş riskle iki bin yedi yüz kazanç. X kaldıraç yirmi yedi bin olur. Ethereum'da yapacağım işlem bu. Şimdi Google'a bakalım. Hala tüm zamanların en yüksek seviyesinde ilerliyor. Bu hafta birkaç yukarı sıçrama yaşadı. Tüm zamanların en yüksek seviyesine çıktı ve sonra biraz geri çekildi. Burada görebilirsiniz, günlük grafikte çift tepe formasyonu gibi görünüyor. Daha yüksek, daha yüksek ama net bir çift tepe. Haftalık grafikte hala yukarı yönlü, günlük grafikte hala yukarı yönlü. Makro görünüm iyi ama burada bir desen oluşmaya başladı. Daha önce gördüğüm yükselen bir kama formasyonu oluşuyor. Ama Google konusunda hala iyimserim çünkü dört Şubat'ta açıklanacak kazançlarını aşacaklarını düşünüyorum. Google'daki pozisyonumu artırmak istiyorum. Bence çılgın bir kazanç elde edecekler. Çünkü Gemini en çok kullanılan yapay zekaları ve kazanç beklentilerini aşıyorlar. Yani sanırım ben ama tüm zamanların en yüksek seviyesinde pozisyon almam. Alım zamanı haftalık grafikte aşırı satışta olduğunda, şu anda ise aşırı alımda bulunuyoruz. Alım zamanı Nisan'daki tarife düşüşlerinde aşırı satış olduğunda burada aldığımız zamandı. O zamandan beri Tesla ve Nvidia'da yüzde otuz beş kazandık ama Ekim'de zirve seviyelerde pozisyonları kapattım. Bir sonraki videoda Meta'yı analiz edeceğim. Biri benden istemişti. Meta beş seksen iki destek seviyesinden bir kırılma yaşadı. Meta için dört seksen birde bir işlem yapmıştım. Harika bir kazanç açıkladılar ve yukarı fırladı. Bence böyle kazançlarla yükselmeye devam edecek. P E oranları oldukça düştü. Bu harika bir şey. Herkesle birlikte Telegram'daki elit tüccarlara katılın. Hmm, botları izleyin. Bu finansal tavsiye değildir. Bunlar bu yapay zekalarla deneysel çalışmalar. Grok, Gemini ve diğerleri var. Yani Grok X'in yapay zekası veya Elon Musk'ın, Gemini Google'ın yapay zekası ve ChatGPT'de ilk çıkan ana yapay zeka.
Tüm bağlantılar videonun altında yer alıyor. Bit altmış K bonus, Weex iki yüz dolar bonus, K Y C'siz, yani dünyanın her yerinden gizli ticaret yapabilirsiniz ve bazı ülkelerde K Y C yok. Tüm bağlantılar aşağıda bulunuyor. Elite Traders grubu için james kripto guru nokta com adresini ziyaret edin. Videolardan kazandığımla iki milyon dolarlık ev alıyorum. yüz yirmi iki bin dolar kârdayım. Portföyüm bir milyona ulaştı. beş yüz bin dolarlık villa ve Harley Davidson odası aldım. Birçok öğrenci kâr ediyor. Bu gerçekten harika. Dünkü video Bitcoin'in dört yıllık trend çizgisini nasıl kırdığını anlatan on videodan biriydi. Paylaştığınız için herkese teşekkürler. Şey, ben ton alıyorum. Kendi kararlarınızı vermelisiniz. Tonu alma sebebim Telegram'ın tokeni olması. Telegram, WhatsApp'tan sonra en büyük ikinci sohbet uygulaması. Kısa kısa gir kardeşim. Dün tüm yapay zekalar düşüşe geçti. Bu iyi sonuç verirdi. İyi tercih. Daha fazla ağaç dikerek yaşadığınız yeri bahçeye dönüştürün. Kesinlikle. Sana dua ediyoruz Tanrım. Huzurlu bir dünya için. Tesla alınır mı? Henüz değil. Bekliyorum. Kendi kararını vermen gerek ama Tesla'nın biraz gerilemesini bekliyorum çünkü F K oranı şu an çok yüksek. Kazançlarının üç yüz katı. üç yüz F K oranı. Ayı piyasasında mıyız? Bitcoin'de. Farklı varlıklarda her zaman ayı ve boğa piyasaları olur. Bitcoin'de zaten ayı piyasasındayız çünkü dört ay önce yüz yirmi bin dolardan yüzde otuz altı düştü. Tıdan sattık. Teknik olarak evet ama teknoloji hisselerinde çoğu tüm zamanların zirvesinde, yani bu ayı değil, teknoloji hisseleri için boğa piyasası. Altın ve gümüş için de bir boğa piyasasıydı. Yani her zaman bir ayı piyasası var, her zaman bir boğa piyasası var. Doğru varlıkları alıp satmalısınız. Ana varlıklarım ve tasarruf hesabı gibi kullandığım Bitcoin, Tesla, Nvidia, Google arasında geçiş yapıyorum. Haftalık aşırı alım ve P E oranları çok yüksekken satıyorum. P E oranları yirmi altın oran civarında düşükken veya aşırı satıldıklarında alıyorum. Abone ol düğmesine basın, beğenin ve bildirimleri açın. Elit Tüccarlar grubuna katılın ve hangi yapay zekanın en iyi olduğunu görmek için bu botların yarışını izleyin. Hepinizi seviyorum. Harika bir gün geçirin. Benden para kazanıyorsanız barış, savaş karşıtlığı ve doğayı koruma mesajlarını yayın. Güzel bir gün geçirin. Sadece istediğiniz şeyleri düşünün. Yarın görüşürüz.